Herkese merhabalar dostlarım. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün 28 Ocak Salı. Ben bu videoyu neden açtım? Bugün Kafkas gösterisine gideceğiz. Ben de ilk defa gidiyorum bu arada. O yüzden size de video açmak istedim. Bu arada Kars'tayım. Arkamdan da gördüğünüz üzere saat 6.30'a geliyor. Yemek yiyeceğiz, sonra hazırlanacağız ve Kafkas gösterisine gideceğiz. Galiba saat 8'de başlıyor. Öncesinde canlı müzik varmış, sonrasında Kafkas gösterisi varmış diye biliyorum. Ama hep birlikte izleyip göreceğiz. Videoma tekrar hoş geldiniz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Dilerim. Ben hazırım. Şöyle ki yani elbisemi giydim. <laughs> Altıma çorap falan giydim. Botlarımı giyeceğim. Şimdi dişimi fırçalayacağım. Muhtemelen saçımı da bağlayacağım. Çünkü dün duş almıştım. Bugün çok temiz hissetmiyorum. Muhtemelen saçımı bağlayacağım yani. Öyle düşünüyorum. Hatta birlikte banyoda hazırlanacağız. Bir de şu parfümü sıkacağım. Bu parfüm ne? Şişesi farklı ama teyzemin DP'nin C23 Fortune. Buraya yazarım. Fortune diye yazılıyor. O parfümü. Parfümü dökülüyordu yani akıtıyordu. Biz de buna geçirmeye çalıştık. Ağzını açamadık. Ben de fısfıslayarak biraz geçirdim. Bunu kullanacağım.
Benim güzel kızım, bal kızım,
Canım annem.
tatlı kızım, annesinin melekleri.
<laughs> Canım. Yüzümde krem var. Evet, normalde saçımı bağlayacaktım ama ablam saçını şöyle arkadan şöyle göstereyim. Ablam saçını böyle yaptı. Ben dedim ki aa ben de böyle yapayım dedim. Ve ablam saçımı yaptı. Şimdi de güneş kremi sürmeyeceğim akşam olduğu için. L'Oreal Paris 3 etkili ferahlık normalden karmaya ciltler için olan nemlendirici jel kremini sürdüm dostlarım. Az bir şey de makyaj yapacağım herhalde. İşte kapatıcı sürmem belki. Çünkü ablamın kapatıcısı biraz açık bana. Gerçi sürebilirim. Bakalım. Kapatıcı değil de BB krem sürebilirim. Koyu olan vardı ya, onun notunkini sürebilirim. Aldık. Rimel ruj bu kadar. Elbisemi giydim. Normalde ablamdan aldığı incili kazağımı giyecektim ama onun altına gri renkli triko pantolonumu giyiyorum. Ama o da çok uzun paçaları ve yerlerde sürünüyor yani. Ben onu daha kestiremedim. Birkaç kere yıkadım belki çeker diye çekmedi. Böyle bunu giydim. Arkada çamaşır makinesi çalışıyor. O yüzden sesimi duyamayabilirsiniz. O yüzden de hızlı çekimde geçiyorum.
Evet dostlarım, hazırım. Nemlendirici sürdüm, zaten gösterdim. Ondan sonra ablamın Note'un 3 in 1 Health Skin olandan sürdüm yüzüme. Hatta o fırçayla sürdüm. Fırçayı da ablamına hediye etti. Ondan sonra allıkla, gölge tonlu allığıyla şöyle bir geçtim gözümün üstünden, yanaklarımdan. Dudağıma da Velvet Teddy sürdüm. MAC'in Velvet Teddy'si. Kaşımı taradım ve kirpiklerime de Maybelline Lash Sensational sürdüm. Böyle parfüm olarak da zaten söyledim, teyzeminkini sıktım. Bu arada şu kolumdakini bana teyzem hediye etti. Bence çok tatlı. Şimdi artık çıkacağız. Elime de nemlendirici sürdüm. Böyle. Şimdi çıkıyoruz evden. Siyah montumu giydim dostlarım. Annemleri bekliyorum.
Serdim aşkı, ömrümü verdim. Sen gülü bildin hep ben dikenleri.
Ben kısa montumu giydim de bayağı soğukmuş. Ben kısa montumu giydim. Siyah olsun üstüm tamamen diye ama o kadar soğuk ki. Çok üşüyorum. Galiba buraya gireceğiz. Petersburg. <laughs> Dışarısı da çok güzel.
Ömrümün yarısı, ben senden ayrılmam.
Burası dışarısı dostlarım. İçerisi şurası ve aşırı ses geliyor. Canlı müzik varmış 8.45'e kadar. 8.45'te de Kafkas gösterisi başlayacakmış. Burası böyle. Şurada alev falan var. <laughs> Şimdi içeri gireceğim artık. Çok üşüdüm bu arada. Dondum. Raşit'le konuştum. İçeride çok ses var. O yüzden dışarıda konuşmak durumunda kaldım. Böyle. Şimdi içeri geçiyorum.
Anlamadım ben bir hayvan. Anası can derler. Efendim her kişi karşı bekleriz. Gel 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 gidersin. Günde olmuş Şiir alem nenniler, nalım nenniler. Dışarıda siren sesi var. İnsanlar susmuş, içimde biri var. Vay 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 vay. Kimi var uzak yollara savur.
Parlayan yıldızın alemi pembe eder. Cumhuriyet bayrağın semalar içre süzer.
Ay dostlarım çok güzeldi Kafkas dans gösterisi. En sonunda da bayrak açtılar böyle. İnanılmaz hoşuma gitti. Aşırı duygulandım. Şimdi tekrar canlı müzik ekibi geldi. YouTube'a çekebildiğimi çektim. Koyabildiğimi de koyacağım. Şimdi canlı müzik ekibi geldi. Tekrar içeri giriyorum şimdi.
Uykusuz geceleri sabahını bana sor. İçim yanar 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 yanar. Canım yanar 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 yanar. Arkası gelmez dertlerim, gözüm illallah. Benden gelmiş böyle gece, korkarım Allah size. Göremezler seni yazdım kalbimde. Göremezler seni yazdım.
Elin mi yanıyor?
Şeker şeyi.
Bu soğukta.
Evet dostlarım, biz eve geldik. Böyle güzel bir gündü. Hatta 10.25 geçeden sonra ateş başına geçeceklermiş. Yani orada herhalde şarkı söyleyeceklerdi ama biz ona kalmadık. Böyle güzel bir gündü. Bayağı eğlendik. Çok tatlıydı yani. Ben bu çektiğim yerlerin de onar saniyesini koyabileceğim teliften dolayı. Videoyu burada kapatmak istiyorum. Çünkü videoyu böyle çok uzatmayı sevmiyorum. Aslında <laughs> şöyle yani 2-3 güne sarkmasını istemiyorum. Normalde bazen 2-3 günlük vloglar çekiyorum ama bunu böyle tek gün çekmiş olmak istiyorum. Böyle çıtır çerez bir video olsun. O yüzden videoyu kapatacağım. Bu arada gözlerim de aktı. Makyajım aktı. Az önce gözlerim aktı. Gözlerim yaşardı yani. Şimdi ben üstümü değiştireceğim. Makyajımı falan sileceğim ve dinlenmeye geçeceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve abone ol butonunun yanındaki zil tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.